Neredeyiz şu an arkadaşlar fotoğrafında tam olarak 63 sent seviyelerindeyiz.
Merhaba arkadaşlar. Köşürge'de şu an çay sefamız.
Şimdi bu 63 sentleri niye kıramıyoruz? Niye kıramıyoruz arkadaşlar?
Semaverde çay. Bakın.
Çünkü burası artık yani insanlar için satış bölgesine dönüşmüş.
Tavşan kanı çayımız.
İnsan psikolojisi buraya geldikçe satışı görmüş, her seferinde buradan düşmüş ve buranın üzerinde de uzun süre kalamadığı için insanlar da artık bu bölge bizim için satış bölgesi psikolojisi oluşturulmuş.
Şöyle bakıyoruz. Şöyle ceviz ağaçları da iç içe. Şöyle bakıyoruz. Evet.
Bu bölge geldikçe buradan bir, yani ilk başta birinci şey geldi, yani şurada birinci satış çok sert şekilde geldi.
Yayla evimizden
Devam eder mi? Bilmiyorum. Ancak birinci satış çok sert şekilde geldi. Satış baskısını aldık.
şöyle
Birinci baskıyı aldık.
bir manzara.
Buradan 2-3 kere daha yani 2-3 kere daha bu bölgeyi test etme imkanımız var.
Şöyle devam ediyoruz. Ediyoruz.
Ama ne zamana kırılır, hangi süreçlerde kırılır bilmiyorum.
Şöyle.
Sadece bu süreçte ne yapılabilir?
Şöyle bakın.
Şundan bahsedeceğim. Şimdi 63 sentlere giderken millet bana soruyor. Buradan alınır mı, buradan alınır mı?
Evet.
Ben hayır alınmaz diyorum kısa vade için.
Evet.
Kısa vade için alınmaz diyorum. Şimdi arkadaşlar alınma bölgesine geldi. 58 sentler birinci toplama bölgemiz. Bakın şu bölge biraz
Evet. Burası. İşte bakın bu da pikan cevizi. Dağın yamacındayız. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Ve şöyle semaverimizin yanına doğru çay ve semaverimiz. Tekrar görüşmek dileğiyle.